Selamünaleyküm arkadaşlar. üç dört satırlık kısa bir belge okuyacağız. Aslında kısa değil. Sureten kısa ama büyük bir belge. Büyütelim ve okumaya başlayalım. Tabi atlamayalım. Belgemizin üstünde Hu var. Şu kısım arkadaşlar Hu ya da Hüve diye okuyoruz. Besmele'nin kodu Bismillahirrahmanirrahim diye de okunabilir. E, gayet doğru bir ifade olur. Evet, belgemiz şu. Hemen başlayalım. Büyüterek okuyoruz. Mehdi Ulya'yı Saltanat-ı Seniye. Daha önceki derslerimizde ifade etmiştik. Ne dedik? Eğer Mehdi Ulya ifadesi geçiyorsa bilin ki bu Valide Sultan'dan çıkan bir belge ya da oraya yazılmış. Devletlü, İsmetlu. Evet, İsmetlu da yine hanımlar için kullanılan bir ifade arşivlerde. Sultan, İsmetli Sultan Aliyetüşşan Efendimiz Hazretlerinin Vakfı Aliyelerinden Tarsus'ta kain, Vakfı Aliyelerinden Tarsus'ta kain yani bulunan ashabı, evet ashabı Kehf, evet ashab-ı Kehf türbedarlarına, hatta dilimiz alışmış ashab-ı Kehf, ashab-ı Kehf diye. Bundan bir iki önce belgede Ashab-ül Kehf yazıyormuş. Sonradan fark ettim. Tabii biz dil aşinalığından dolayı Ashab-ı Kehf diye okuduk. Sonra da fark ettik. Onu da not olarak düzeltmiştik arkadaşlar. Evet, burada Ashab-ı Kehf yazıyor. Türbedarlarına tahsis kılınan, evet tahsis kılınan <coughs> mahiye yani aylık mahiye üç yüz kuruşun, üç yüz burada kuruş yazıyor, kuruşun seksen beş senesi, seksen beş senesi dediği bin iki yüz seksen beş senesi. Peki hangi yıl? E, takvim olarak Kanun-ı Sani, yani Rumi arkadaşlar. seksen beş senesi Kanun-ı Sani ibtidasından yani başından, ibtidasından seksen altı senesi ta senesi Temmuz'u. Evet, ibtidasından seksen altı senesi Temmuz'u, Temmuz'u Gayetine yani sonuna değin yedi aylık iki bin yüz kuruş, iki bin yüz kuruş vakfı müşarun ileyha, vakfı müşarun ileyha, evet gayetine değin yedi aylık iki bin yüz kuruş, evet üç yüz kuruş aylık maaşları vardı. yedi ay çarpı yedi bin, e, iki, e, iki bin yüz yapıyor arkadaşlar. Vakfı müşarun ileyha, evet adı geçen vakfa başkatibi, evet başkatibi Hüseyin Efendi tarafın büyütmemiz lazım arkadaşlar. Hüseyin Efendi'den, evet Hüseyin Efendi'den ahz olunduğunu, evet Hüseyin Efendi'den, burası den ahz olunduğunu müşir iş bu senet ita kılındı. Evet Hüseyin Efendi'den ahz olunduğunu müşir iş bu sened, senet yani ita kılındı. Tarih var. Fi on beş Zilhicce, Arabi yani Hicri bir tarih, sene iki yüz seksen altı. Mührümüz var. Mühür pek belli değil. Es-Seyyid Mehmet yazıyor. Burada tam okuyamıyorum arkadaşlar. Asım mı yazıyor? Tam emin değilim. Belli değil. Bilginize. Ve en üstte şurada bir de bunu bir daha yazıya dökülmüş. Alacak verecek mevzusu. Min iptidai kanunu sani. Min iptidai kanunu sani. Noktalar yok burada. Yani kanunu sani, saninin başından seksen beş yazıyor arkadaşlar. seksen beş ila ile ila yani Arapçadaki ila gaye-i Temmuz. Gaye-i Temmuz. Sene seksen altı. Burayı lütfen dikkatli tekrar okuyayım. Min iptidai kanunu sani seksen beş ila gaye-i Temmuz sene seksen altı. Burada mah yazıyor. yedi yani yedi aylık. Burada kıymet yani kuruş üç yüz kuruş. Burada da toplam yekûnu iki bin yüz para, iki bin yüz kuruş yazıyor. Zaten şurada da yazıyla yalnız iki bin yüz kuruştur ifadesini görüyoruz.
Evet arkadaşlar, ben bir de bunu hızlı bir şekilde bu şekilde arkadaşlar tek bir satırda okuyayım ve dersimizi bitirelim YouTube'da Zafer Şık kanalımızda. Arkadaşlar bu belgeyi zaten görüyorsunuz. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin internet sayfasından, arşivinden indiriyorum. İndirmişiz. Evet. Mehdi Ulyayı Saltanat-ı Seniyye Devletlü İsmetlü Sultan Ali Tüşşan Efendimiz Hazretlerinin Vakf Aliyelerinden Tarsus'ta kain Ashab-ı Kehf türbedarlarına tahsis kılınan mahiye üç yüz kuruşun seksen beş senesi kanunu Kanunu Sani ibtidasından seksen altı senesi Temmuz'u gayetine değin yedi aylık iki bin yüz kuruş vakfı müşavrin ileyha Baş Katibi Hüseyin Efendi'den ahs olunduğu müşir iş bu senet ita kılındı fi on beş Zilhicce sene iki yüz seksen altı. Evet arkadaşlar, dersimiz bitti. Ben teşekkür ediyorum. İnşallah başka bir derste yine görüşürüz. Selamun Aleyküm.